Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün karşınıza harika bir setle çıktım. Yanımda North ailesinin güzel üyeleri var. Bir tanesi North Air White beyaz oyuncu faremiz arkadaşlar. Bir diğeri de North Paladin klavyemiz. O da beyaz renk arkadaşlar. Ayrıca bir de mousepad'imiz var. Ürünleri detaylı anlatmadan önce şunları belirtmem gerekiyor. North firması ürünlerine iki yıl boyunca garanti veriyor ve ücretsiz değişim yapıyor arkadaşlar. Kullanıcı hatası olmadığı takdirde muhtemelen sizlere yaşadığınız sorunlar karşısında ürünlerinizi ücretsiz şekilde değişim sunacaklarını söylediler. North'un ürünlerini satın almak için indirim kodlarımı aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Onlarla özel indirimlere sahip olacaksınız. Sağ olsunlar takipçilerim özel bu kodları verdiler. Ve ayrıca North firması satın aldığınız her ürünle birlikte bu görmüş olduğunuz teşekkür kartını yolluyor. Teşekkür kartı değil bu sadece. Aynı zamanda bir gift card arkadaşlar. North firmasının ürünlerini, faresini, klavyesini ve diğer ürünlerini Trendyol hariç diğer pazar yerlerinde de bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben aşağıda size Trendyol linki paylaşsam da diğer pazarlardan da satın aldığınızda bu gift kartı size gönderecekler. Bu gift kartla birlikte pek çok üründe yüz liradan, iki yüz liradan beş yüz liraya kadar indirim sağlayacaklarını söylüyorlar. Aynı zamanda bir diğer sürpriz de beş on dolar arasında bir değerde Steam kodu hediye edeceklerini yine bu gift kartla beraber söylüyorlar. Yani sizler şu anda hem indirim kodunu kullanarak hem de gelen ürünlerle birlikte bu gift kartla beraber ekstradan indirimler ya da Steam kodu kazanabilirsiniz. Bu da tamamen işin sürprizi. Aşağıdan North ürünlerini satın alarak eğlenceye, sürprizlere sizler de sahip olabilirsiniz diyorum. Sizlerden ufak bir ricam var. Kanalımda çok fazla bu tarz fiyat performans ürünü ve ayrıca teknoloji videosunu bulabilirsiniz. Bu yüzden bu kadar emeğe karşılık sizlerden ricam aşağıdan abone ol butonuna basmanız olacak arkadaşlar. Beğenip paylaşırsanız da yorum atarsanız da bu klavye mouse ile ilgili çok sevinirim. Ufak bağışlarınız sayesinde bu kanalda daha fazla teknoloji ve fiyat performans ürünü görebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim North Air White ve North Paladin klavyemizin özelliklerine. North Air White faremiz gaming için tasarlanmış, eli kavrama biçimine ve üst düzey yüzeyinin kaymaz özellik malzemesiyle donatılmasıyla biliniyor. Air White'da örgü kablo ve kabloda aşınma olmaması için uzun yıllar kullanmanız için bu şekilde bir tasarıma sahip. Yazılımını indirdikten sonra R G B detaylarını yazılım üzerinden veya mouse'daki tuştan ayarlayabilmektesiniz ve değiştirebilmektesiniz. North Air White'ın en önemli özelliklerinden biri altında yüzde yüz gaming P T F E paternleri barındırması. Bu paternler sayesinde mouse'umuz eşsiz bir kayganlığa ve ultra hızlı tepkimeye sahip oluyor. North Air White uzun süre oyun deneyimini bizlere yaşatmak için ele oturuş biçimi ve kayganlığı ve konforu sayesinde biliniyor. Ayrıca faremiz üzerinden D P I ayarlaması yapılabiliyor. Ayrıca yazılımın içerisinde makro ayarı yapmanıza da sahip bir yazılım var. Makro ayarlarında M S algoritmaları düzgün çalışmakta ve işlevsel bir biçimde her tuşa makro atayabiliyorsunuz. Ayrıca faremizin yazılımından sol altta müziğe göre ritim oluşturmak için bir özellik var.
Bunu açtığınızda dinlediğiniz müziğin ritmine göre R G B efektleri mouse'da değişiyor ve siz bu şekilde ürünü daha fazla benimsemiş oluyorsunuz. Aslında North firması bu farede bunu hedefliyor. North Paladin klavyemizde şıklık ve konfor aynı anda çalışılmış. Klavyemizin on farklı R G B mod geçişi var. Farklı renk detaylarıyla beyaz rengin uyumu gerçekten çok şık. Gözde adeta bir renk cümbüşü oluşturuyor. North Paladin klavyemizin tuş switchleri membran mekanik bir özelliğe sahip. Bu sebeple tuşlara bastığınızda ses neredeyse çıkmayacak kadar az çıkıyor ve tuşlar yumuşak olduğu için parmaklarınızı yormuyor. Ayrıca klavyemizin tepki süresi çok düşük, çok rahat ve çok kullanışlı. Ayrıca tuş boyutlarının standart düzeyde olması sebebiyle gaming kullanımının yarısı da gündelik kullanımda da elinizi yormuyor. Hem oyun oynayıp benim gibi hem de bilgisayardaki işlerinizi halletmek istediğiniz zaman bu gerçekten sizin için bir avantaja dönüşüyor. Ayrıca klavyemizin yan tarafında numpad tuşları da mevcut. Ayrıca klavyemizin bir diğer önemli özelliği Windows Lock tuşunu aktif hale getirdiğinizde artık oyun içinde Windows tuşuna basamıyorsunuz. Bu sebeple oyundan sizi atmıyor. Klavyemizin kasası sağlam A B S panele sahip. Bu sebeple klavyemiz uzun süreli kullanım ve dayanıklılığa sahip. Ayrıca tam bir fiyat performans ürünü. Klavyemizin bağlantı tipi de diğer faremizde olduğu gibi U S B'li. Uzun kullanım sonrası şahsi fikirlerime gelecek olursak arkadaşlar, North Paladin klavyeyle başlamak gerekiyor. Özellikle sessizliği benim çok hoşuma gitti. Ben bu tarz mekanik hisli ama sessiz klavyeleri daha çok seviyorum arkadaşlar. Siz mekanik seviyor olabilirsiniz. Sessiz şekilde bu klavyemiz gerçekten çok sessiz. Ayrıca ben hem oyunda hem de günlük kullanımda bu tarz rahatlığı olan tuş açısından özellikle rahatlığı olan klavyeleri çok seviyorum. Çünkü hem oyun hem günlük kullanım için az önceki bahsettiğim özelliklerin arasında vardı bu. Çok uygun. Tuş yapısı elinizi yormadığı için günlük kullanımda da, video edit işlerinizde de, günlük işlerinizde de sizi gerçekten ön plana çıkartacak. Fonksiyon tuşunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu R G B ışıklandırmayı fonksiyon tuşundan buradan diğer tuşlarla, ışık tuşlarıyla değiştirebiliyorsunuz. Bu da gerçekten iyi bir özellik. Ayrıca F bir, F ikideki bu medya özelliklerini de fonksiyon tuşuyla kullanabiliyorsunuz. Ayrıca buradan Windows'u da kilitleyebiliyorsunuz fonksiyon tuşuyla. Az önce de bahsettiğim gibi oyunlardan artık sizi atmıyor. Ayrıca en önemlisi sizlere pek çok az önce video gösterdim. Burada da görmüş olduğunuz gibi özellikle akşam vakti, gündüz de aynı şekilde beyaz bir renkte olduğu için R G B ışıklandırmayı çok güzel yapıyor ve gerçekten ortamda güzel bir görüntü oluşuyor. Tabii ki önemli olan klavyede de, mouse'da da tepki süresi arkadaşlar. North Paladin klavyenin gerçekten tepki süresinde hiçbir sıkıntı yok. Oyunlarda akıyor gidiyor yani, öyle söyleyeyim. Herhangi bir donmada klavyede hani gecikme vesaire oyunlarda yaşamadım açıkçası. Hem Valorant hem C S tarafında hiçbir sıkıntı görmedim. North Air White mouse'umuza gelecek olursak sağ ve sol tuşları haricinde burada bildiğiniz gibi profiller ayarladığınız bir tuşumuz var. Ayrıca yan tarafta ayarlanabilir, makro ayarlanabilir iki tane daha ekstradan tuşumuz var. Videoda da bahsettiğim gibi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kablomuz örgülü olduğu için bu fareyi uzun süre rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Uzun kullanım açısından da gerçekten örgülü olması ideal olmuş. Bence en önemli özelliği yan tarafta farklı bir plastik kullanılırken Özellikle oyunlarda sizi ön plana çıkaracak. Sağ sol tuşlarının bulunduğu bu orta kısımda farklı bir malzeme kullanılmış. Bu malzeme hem elinizi terletmiyor hem de gerçekten elinize tam oturduğu için, hissiyat açısından da çok iyi olduğu için oyunlarda hiçbir sıkıntı yaşamadan, eliniz terlemeden gayet iyi bir şekilde oyununuzu oynuyorsunuz. Bu orta yüzeyde kullanılan özel malzeme sizi gerçekten oyunlarda da bir sıfır öne çıkartıyor. Bir diğer en önemli özelliği, ben özellikle Valorant'ta kullandığım için söyleyeceğim arkadaşlar. Yan tuşlara atadığım özel atışlarla beraber, makro ayarıyla beraber gerçekten Valorant'ta güzel fraglar, güzel killer aldım arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Siz de bu yan tuşlara oyunlarda makro atayarak gerçekten ön plana çıkabilirsiniz bu fareyle. Zaten R G B aydınlatma ayarını ya da makro ayarlarını kullandığınız yazılımda pek çok özellik var. Yani bu R G B'yi de istediğiniz şekilde renklendirebiliyorsunuz. Çok şık gözüküyor yine akşam vakti özellikle dediğim gibi. Ayrıca bu yazılımla D P I ayarı dahil pek çok ayarı yapabiliyorsunuz. Hassasiyet ayarı bunlar bildiğiniz gibi arkadaşlar. Oyunlarda yine bunlar da sizi ön plana çıkartacak özellikler hepsi bu farede var. Son olarak North Odin'in bu görmüş olduğunuz gibi masamda görmüş olduğunuz kaymaz, yapışmaz ve çok kir tutmayan özelliğe sahip olan mousepad'i gerçekten bu da çok hoşuma gitti. Çok ufak bir lekelenme olduğunda bile elinizde şöyle üzerinde ufak bir gezdiğinizde lekeden de eser kalmıyor ve gerçekten klavyeyle mouse kullandığım süre boyunca hiçbir şekilde bu mousepad üzerinde herhangi bir böyle kayma ya da takılma durumu hiç söz konusu olmadı. Onu da bahsetmem gerekiyor. Bu hassas mousepad'le siz zaten farenizi üzerinize koyduğunuzda anlayacaksınız oyunlara girdiğinizde. Bu hassasiyet sayesinde siz oyunlarda yine ön plana çıkıyorsunuz. Hem takılma olmadığı için hem rahat olduğu için mousepad'iniz, siz oyunda akıyorsunuz resmen diyebilirim. Sizlerin karşısına fiyat performans canavarı klavye, fare ve mousepad'le çıktım karşınıza bugün. Ürün almak isteyenleriniz için hem linkini hem de indirim kodunu aşağıda paylaşacağım arkadaşlar. Sizin eğer bu klavye, fare ve mousepad hakkında merak ettikleriniz varsa aşağıda yorumlarda belirtirseniz hepsini tek tek cevaplarım. Siz nasıl buldunuz görüntü itibariyle ya da fiyat performansı itibariyle nasıl buldunuz? Onları da aşağıda belirtebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz burada abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki fiyat performans canavarı ürünlerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.